Tam gidiyorduk ha.
Nisan biri oldu, ikisinde de Kurban Bayramı'nda biz ondan sonra kurban kestik.
Ya neyse.
Onlar zaten o yüzden
Biz hala kesmiyoruz.
Kurban Bayramı her sene
Şimdi
Biz de kesmiyoruz.
değişiyor.
insanların saf inançları, içindeki inançlar farklıdır.
sadece bir de değişiyor. Çok yakın.
Dışa vurulan, yansıyan farklı. Televizyonlarda sürekli veriyor. Yetmiyor. Şu kurban pazarına bugün öyle bir geçtim oraya. Bir koku bir şey. Gene biraz daha düzelmiş şimdi.
Allah o kurbanlarda benim yerim bulanıyor.
Ben o düzgün babaya bir sefer gittim, nefret ettim. Bu çocuklarla gittim, çocuklar döndüre geliyor. Bir daha hayatta gitmeyiz dedim.
Ben de gitmiyorum.
Yani haca giden insanlar bile kesiyor orada. Bak haca giden insanlar. Mekke'de kesiyorlar, veriyor. Suudi Arabistanlar, İslamiyet'in merkezi güya orası. Hiç açmadan şey etmeden pat kumun altına gömüyorlar.
Allah Allah.
Tabii o kadar çok kesiliyor ki. 5 milyon insan haca gitmiş tüm dünyada.
Üf.
Şimdi 5 milyon insan
Ekşi ol.
Hepsi de kesiyor.
Allah Allah her yer, her yer.
nereye gidecek bunlar?
1 milyonu bile kesse 1 milyon tane kurban.
1 milyon hayvan ediyor. 1 milyon hayvan bir yere o anda sıcak burası biliyorsunuz.
Yazık yazık yazık.
Bir yere sevk edilemez. Olduğu gibi kuma gömüyorlar.
Yazık.
Ama ya
Yazıktır yani.
Ya bugün gösterdi televizyonu
Perverstir. İsraf. Sadece hayvan katliamı.
Adı sosyal dayanışma, bir alakası yok.
İstanbul Boğazı kan akıyor.
Hayvan katliamı. Başka bir şey değil ya.
İstanbul Boğazı bugün gösterdi kan akıyor ya.
<laughs> Allah o hayvanlar, fukaralar nasıl be?
Kan akıyor, resmen kan akıyor.
Yani yok öyle bir şey.
Hep yemek için kurban kesiyor.
Sonra şimdi o televizyonlarda bazen reklam yapıyorlar ya, reklam yapıyorlar ya Kur'an-ı Kerim bazı
İstanbul Boğazı'na karışmış, göstermiş, yukarıda şeyi çekmiş. Boğaz kan akıyor. Ya olacak iş mi?
Hepsi palavra.
şeylerde Mekke Palavra baba, bunlar palavra zamanında
Kurbanı kesmiyor. Yine hepsi zayıf.
Ya bu Allah'ıma.
korkudan o şekilde
Kesmedim ve kesmeyeceğim.
Hepsi zayıflamışlar. Bak böyle.
Kurban kesmedim ve kesmeyeceğim.
Ben kesinlikle taraftar değilim.